ESO'dan herkese merhabalar arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün Han Kanal, Memed Ali T V, extremert, anka leydi ve gitaristv ile birlikte on üçüncü Cuma'yı oynuyoruz. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Abi say say bitmedi ha, farkında mısın sen?
Bulduk, hoş bulduk.
Daha sayacaktım da.
Peki beni niye ıkınarak söyledin beni?
Kardeşim bir an böyle bir böyle bir garip oldu, böyle bir garip garip oldu.
İşte.
Bir anlamadım ben de yani orada.
Peki abi, <laughs> eyvallah.
Evet.
Kim Jason abi peki?
Çok merak ediyorum ben de kim Jason çıkacak bakalım.
Aramızdan biri Jason olacak.
Kesin çıkacak aramızdan bir Jason ama kim?
Olur ben olurum.
Ne olur ben olmayayım. Ben hiç beceremiyorum.
İnşallah ben olurum.
Mehmet Ali, içime doğdu Mehmet Ali, sen olacaksın sanki.
Sanki ben olacağım lan.
Hadi lan göreceğiz bakalım.
Bakalım. Abi değişik giriş mi? Abi benim kesin.
Abi bak Jason.
Aa, Oğuz olmasın da.
Bu benim.
Abi evet, Oğuz olmasında. Oğuz değil galiba.
Ben mi?
Evet, Oğuz değil.
Ben değilim ya. Ben bu Jason bende yok.
Benim ben.
Tulum, tulumlu sen misin Mehmet?
Abi bu Jason bende var da.
Bilmiyorum. Ben olabilirim.
Abi bu bence var ya başka biri, ben size söyleyeyim.
Bu tulum ayrı ya.
Abi sanki benim ya.
Anam.
Aa benim.
O
Bela kaçın.
Hayda.
Mehmoli oldu Mehmoli.
Bela kaçın.
Mehmoli.
İlk defa Jason oldum.
Ha tamam, yırttık, kaçıyoruz hadi.
Oh.
O da ESO, ESO'nun videosuna denk geldi yazık.
Tamam güzel.
Kanka sen o evi araştır. Ben buradayım.
Tamam kanka.
Sen kimsin lan?
Oo, arkadaşlar harbiden biraz şey oynayabilir miyiz? Koordineli oynayabilir miyiz yani lütfen?
Tamam abi hadi koordineli oynuyoruz.
Evet. Abi Mehmet'e sprey basıyorum canı da olsun diye.
Hadi abi.
<laughs> Mehmet'e mi?
<laughs>
Arkadaşlar.
Jason abi bizi sev.
Abi Jason'ı şu an estetik ameliyata götürüyorum.
Abi pervaneyi buldum. Pervaneyi buldum.
Oo yürü yürü hemen hemen hemen.
Çok güzel.
Güzel sevdik bunu.
Arkadaşlar Jason'ı estetik ameliyata götürüyorum. İyi olursa belki bizden biri olabilir. O da kaçar. <laughs> Kimden kaçıyorsak ormanda.
Lan,
Abi başka şeyler
lan niye almıyorsunuz?
<laughs> Jason de bize takılmış kaçırıyoruz hepimizi.
Aa be, be, e, Anka ben de benzin buldum hadi.
Aynen kanka gidelim hadi.
Ya dur, anamın evinden yeni çıktım ya.
Ananın evine selam götür.
Nerede ama tekne biliyor musun kanka?
Ananı da al göt.
Anam mı?
Ben şimdi haritaya bakıyorum.
Ne alaka?
Anka sen neredesin? Bana bir tarif et bakayım.
Kanka üç tane yan yana ev var, köprü var, nehir var.
Ya oha oha.
Ne yazıyor biliyor musun?
Ya Mehmet yürüyüp gider misin şuradan?
Buraya gel.
Yürü git lan.
Buraya gel.
İlk ESO mu öldü abi?
Vuracağım ağzına ya.
Bak Kemirlio Camp yazan yerin üstündeyim tam.
Benzin benzin bidonuyla bir çakacağım kafana.
Beyler atlayın gemiye kaçın. Hiç zorlamayın.
Hala geliyor ya.
Kaçma.
Mehmet gitsene oğlum. İnadına geliyor ya. Bir de ıskalıyor.
Arkadaşlar isterseniz el birliğiyle dövelim.
Abi gelsene Mert buraya. Gel gel. Biz şunu bir dövelim gel.
Ağız burun girsek aslında ölür bence.
Abi dur.
Lan herif.
Aa ben kaçıyorum Mehmet, ben kaçıyorum.
Lan herif ışınlı ışınlı. Of.
Lan.
Neyle alıyorduk ya onu bilmiyorum.
Mehmetciğim.
Neyse beni alamadı.
Mehmetciğim gider misin? Dostlarına niye kıyıyorsun sen ya? Yürüyüp git başkasını öldürsene oğlum.
Buraya gel.
Abi sağ tuş galiba Mehmet, öğreteyim de. Birkaç kişi öldürebilir inşallah.
Aa gördüm kanka, sağda yazıyormuş.
Ya.
Lan kanamam var, kanamam.
Evet.
Abi evi aradın mı?
Vay.
Oğuz a- aradım da bir şey bulamadım, bulamadım abi.
Vay zor kaçtık ha.
Kimi öldürdüm? Yine ilk Anka mı gitti yoksa?
Ya beni öldürdü ya.
Abi arkadaşlarını niye öldürüyorsun kardeşim sen?
Demek ki arkadaşı değiliz. Bunu anladım ben şu an.
Aa.
Beyler. Sizi öldüreceğim.
Nerede?
Bu çocuk çok sigara içmiş.
<laughs>
Abi burada uzaylı var lan. Kaan abi.
Evet, aynen gördüm Oğuz.
Ne?
Oğlum uzaylı var lan burada.
Maske lan maske.
Lan.
Neredesiniz?
Mehmet bizi mezara
Neredesiniz?
Diskoya götür.
götür.
Mezara mı götür?
Mezara götüreceğim sizi.
Beyler mezara kadar değil.
Mehmet bizi.
Mez neydi lan? Pazara kadar değil, mezara kadar arkadaşlar. Şimdi ben neredeyim abi?
Arkadaşlar ben kimseyi bulamıyorum.
Ben ta ben neredeyim ya?
Bir dakika bir dakika.
Musat'cığım Fizan'dır.
Bu repliğin üzerine Hakan'ın bağırması lazımdı pazarcı diye.
Pazarcı.
Ben var ya.
<laughs>
Abo! Arkadaşlar nasıl yerlerdesiniz siz ya? Var ya şu an var ya, yemin ediyorum şeyiz. Kıtalar arası seyahat ya, bayağı uzağız birbirimize.
Nereye gidin?
Kardeşim niye yaratığa info veriyorsun? Yaratık Discord'dan çıkar mısın?
Ya yaratığa info vermiyorum ben ya. Jason'a info veririm ben.
Çıkar mısın yaratık Discord'dan?
Yaratık. Evet Mehmetciğim sen niye Discord'tasın, çıkar mısın?
Çıkar mısın Discord'dan?
Çünkü ben sizi yiyeceğim.
<laughs> Yiyeceğim.
Yiyeceksin.
Ulan. Ye.
Abi bence hiç bilmiyor bu oyunu.
Böyle Jason'a can kurban gençler.
<laughs>
Hepini.
Arkadaşlar rahatlıkla kaçabilirsiniz. Bu benim ilk Jason tecrübem.
Abi bu Jason değil, bu Ceyhun.
Ceyhun.
<laughs>
Ulan, ulan ilk ayağına beni gebertiyordun lan, etrafım kan oldu hep.
Bu Hannibal abi insan yiyor. Hani bana pal parmak.
Benim
Oo, anahtarı da buldum gençler.
Dalga geçiyorsun.
Ya çok ciddiyim.
Neyin anahtarını buldun?
Anam Mer- Mert'i gördüm, tırstım yemin ediyorum.
Arabanın mı? Motorun?
Bir şey diyeceğim.
Abi yalnız yol haritam yok ki.
Kardeşim beni bırak orada ya.
Mert bir şey diyeceğim.
İlla.
Anka tekneye Anka.
Gerçekten öldün mü Mert?
Evet.
Abi sen nasıl Mehmet öldün ya? <laughs> Allah Allah.
Nerede bu?
Kanka ben tekne mekne bulamıyorum şu anda.
O. Anka bana tekrar bir yerini ver söylesene.
Geldi geldi burada ya.
Yerini bir söyle bakayım.
Kanka sahildeyim, köprü var. Nehir var.
Ha söyleme şeyde duysun, Mehmet de duysun yani.
Abi.
Mehmet benim peşimde zaten şu anda.
Ha tamam.
Abo. Birileri tıkır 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 basıyor bir şeyine.
Ben basıyorum.
Mehmet adam öldürüyor.
Ne kırılmaz kapıymış ya.
Oo, biri bir şey yapıyor ama söylemeyeceğim.
Neredesin?
Oo, biri neler yapıyor.
Neredesin? Bir göster kendini.
Hayır hayır söylemeyeceğim.
Burada bir yerde harita vardır, ben bulurum.
Şimdi. Anka şu sen misin acaba ya?
Kanka ben şu anda köprünün üstündeyim.
Pusul, pusulanda ne görüyorsun? Bana pusulanda ne gördüğünü söyle.
Ee, ne güzelim, çok güzel.
Çubuk.
Poderos pas. Aa geldi. Mehmet beni öldürürsen küserim. Konuşmam bir daha seninle.
Pendoros pas ne lan? Ha, Pendoros pas mı?
Aha omzuna bıçak at.
Oha Anka neredesin?
Seni bıraktım kanka, gördün mü?
Evet.
<laughs>
Ama bir daha
Bıçağı, bıçağı taktın omzuma bıraktın.
Yalnız Mehmet Mehmet'in nazımızı geçirerek kaçıyoruz ha.
<laughs> Bu nasıl bir jest lan?
Hayır kanka beni bırakmıyor ki, bıçak atıp duruyor bana pislik.
Anka sen var ya. Abo.
Bak Mehmet. Kalbini kırarım Mehmet.
Bence o senin ilk önce boynunu kıracak kanka.
Anka tam terse dönme, dönmelisin.
Görelim. Görürüz. Görürüz.
Öldüremiyorum. Öldüremiyorum.
Öldüremezsin tabii.
Ya.
Ne oldu? Ne oldu?
Ya,
He, ne oldu?
Gelsene kapıdan.
ya Mehmet kardeşim. Bak sağ tuşla tutacaksın.
Abi o şeyi almamız gerekiyor.
bir iki üç dörtten birine basacaksın. Niye yapamıyorum bunu?
Ah kanka niye söylemiyorsunuz?
Az daha ver info, az daha ver. Gitarist.
<laughs> Ben de, ben niye söylüyorsam abi. Bizi daha iyi öldürebilsin diye.
Seni daha iyi öldü.
Beyler neredesiniz?
Hiç.
Gel Mehmet gel, kapıdan gel.
Ana.
İçeri ışınlanma kızarım ha.
Seni bıraktım Ankara'yı. Seni bıraktım.
Haritam da yok zaten. Hadi lan oradan.
Vallahi bıraktım.
Yalancı.
<laughs> Ne oluyor lan orada?
Anka, Anka tam terse gel Anka.
Kanka dur geleceğim. Mehmet bana, bana yalan söylüyor. Kandırık yapıyor bana.
Vallahi mi?
Hı hı.
Arkadaşlar bir şeyler bulabildiniz mi?
Hiçbir şey bulamadım abi.
Çıkar mısın oyundan?
Bir, bir tek Anka buluyor, motor buluyor.
Ya ben kimseyi bulamıyorum ya. Aha.
Gelme lan gelme. Lan bu da taktı, taktı bana kafayı ya.
Aha.
Kanka videoda çıkmak için yapıyor hepsini.
Vallahi.
Abi oradan selam göndereceğim. Buradan ölmüş anneme.
Ölmüş anne. <laughs> Buradan ölmüş anne mi?
Esu.
Biz senin filmini izledik biliyor musun Mehmet?
Allah.
<laughs> O nasıl, o nasıl bir cümle abi?
Allah.
Oğlum izledik.
Sinemaya çıktım. İğrençti.
İzlemedik mi? Oğuz.
İzle de kardeşim.
Ellerinden kurtarmadık mı?
Abi bu insanlar nerede ya?
Mehmetciğim biraz içerilere doğru gitsene.
Kardeşim insanlık ölmüş bulamazsın.
Biraz biraz içer... Ankacığım. Ne yapıyorsun Ankacığım?
Ne bileyim kankacığım. Ben her yer siyah beyaz şu anda.
Evet Ankacığım aynı öyle gel. Anka doğru doğru yoldasın, devam et.
Siyah beyaz bende ortalık. Hiç bana şey yapma yani.
Gördüm birini.
Sayah beyah mı?
Siyah beyaz.
Sayah be.
Sayah beyah.
Sem siyah hem de bembeyaz.
Allah'ım yarabbim. Lan bana ne ışınlanıp duruyorsun sen ya?
Siyah beyaz film gibi beyaz.
Ya yürü git şuradan.
Aha Jason'ın malikanesini buldum.
<laughs> Yine mi sensin Eso?
Allah'ım yeter, herif taktı bana kafayı oğlum. Beğendin mi kızı, ne yaptın anlamadım ki.
Yetişemiyorum. Kanka beni öbürlerine götür, seni öldürmeyeceğim söz.
Lan yalana bak, vurmaya çalışıyor hala. Lan vurmasana.
Beni öbürlerine götürecek misin?
Tamam gel götürüyorum gel.
O ne lan, ne patladı ya?
Dur bir dinleneyim ya, yoruldum.
Hadi beni öbürlerine götür.
Tamam dur götüreceğim.
Bro, take this, take this.
Buraya gel.
Dur oğlum yoruldum lan.
Öbürleri ne lan?
Hadi.
Dur oğlum yoruldum diyorum. <laughs> Hala hadi diyor.
Seninle işbirliği yapayım. Senin kaçmana izin vereceğim.
Ay eyvallah kardeşim.
I will cover you bro. I will cover you.
Ne diyorum ya?
Take this.
Ay bu.
Abi ben niye kimseyi göremiyorum ya?
I'm behind you.
ESO kanka harita buldum, gerek kalmadı.
Bu ne? İşte bu ya Anka. Yürü be.
Arkadaşlar ben burada bir yabancı buldum. Onunla birlikte biz şimdi şey yapacağız.
Ne yapacaksınız?
İnşallah.
Ne diyorsun lan?
Aa beyler nar buldum lan.
<laughs>
Afiyet olsun.
Lan söyleme dur. Tamam.
Bak.
Hu hu. Lan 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 vurma beni.
Sakin abi. Sakin.
Oo! Dostum seni çok fena yere indirdim. <laughs> Makasını alayım da beni öldüreme.
Şöyle gideceğiz.
Makasını mı aldın?
Hayır, kalkıyor. Kalkıyor, ayağa kalkıyor Jason. Al, oha lan ayı.
Abi kimse pol kimse polisi molisi de çağırmadı ya.
Jason tam bir ayısın kardeşim. Ne yapıyorsun ya?
Seni öldüreceğim.
Korkuyorum, yapma. Arkadaşlar Jason Jason
Anka ulaşabildin mi?
Ulaştım ulaştım.
peşimde.
Geliyorum.
Gel.
Çabuk.
Aha yakaladı lan seni.
Hayır, Jason beni yakaladı. Ama Jason'a bıçak sopladım.
Ya seni bir dahakine öldüreceğim.
Niye şimdi öldür? <laughs> Gücüm yetmedi.
<laughs>
Neredesin?
<laughs> Mehmet'ten çok güzel kaçılıyor lan.
Şimdi görürsün sen.
Hadi Anka, hadi Anka. Hadi Anka.
Geldim geldim.
Bir hapşurdu, çok yaşasın abi.
<laughs> Mert'tir.
Mert'tir.
Yok ula ben değilim oğlum.
Alerjisi tut.
Şu oğlum ben değilim.
Heşingan demedi.
Oğlum Esatlar gemiyle mi kaçıyor lan?
Yok lan yok öyle bir şey.
Gemi mi?
Yok yok oğlum gemi mi var oyunda Mehmet? Mehmet?
Ne?
Oğlum ben anahtarı buldum. Anahtarı ne gemisi?
Aa, gemiyle kaçıyorlarmış. Yakala onları, öldü.
Ben haritadan göremiyor mu?
Arkadan göremiyor mu derken?
Hadi hadi hadi. Hadi Anka.
Neyle kaçtıklarını?
Hayır.
Eh.
Vallahi normalde görüyorsun da sen göremiyorsun.
Anka tamam. <laughs>
Abi, abi kaçıyorlar Mehmet.
Buyur.
Yok yok.
Ben niye sizi şikayet ediyorum?
Anam ben sıkıştım.
Lan Anka takıldı oraya.
Hadi Anka.
Kanka git kendini kurtar kanka, ben gelemiyorum.
Ne, neyle kaçıyorlar kanka?
Şimdi.
Git kanka, ben yok gelemiyorum kanka.
Gel gel şimdi.
Ha geldi geldi tamam.
Ha.
Yalnız anahtar bendeydi, ben kaçmasam.
Yönlendir yönlendir.
Neyle?
Tamam yönlendir yönlendir.
Ah! Ya!
Neyle yönlendireyim, harita mı?
Haritaya bakıp yönlendirsene Anka beni çıkışa.
Kanka düz git, düz git, düz git kanka, düz git.
Heh.
Ulan denizde ne güzel gidiyor Jason, Mehmet bilmiyor ya.
İlk soldan döneceksin kanka. Düz git, köprünün altından geç.
İlk sol. Aha geldi.
Sola dön, sola dön.
Düz git kanka, çıktın sayılır, düz git.
Ulan Jason suda çok hızlı gidiyor, Mehmet gidemiyor ha.
Allah! Allah!
Kanka gitmiyor.
Çıktın, çıktın, çıktın.
Çıktık arkadaşlar biz. Lan!
Aa kaçtılar lan.
Ne oldu?
Çıktık mı?
Çıktı, çıktı.
Çıktık vallahi çıktık, bir an tırstım çıkamadık diye. Oh ay.
Nereye gittiniz ya?
Kardeşim biz bir şey turuna çıktık ya, göl turuna çıktık ya.
Gittik.
Oo, ayıp ayıp. Puh.
Mehmet'in vicdanından yararlanıp kaçtık arkadaşlar.
Matrix down.
Abi dua edin, benim ilk Jason şeyim bu.
Kanka vicdanına sığındık senin ya.
Ne oldu lan? Tekrar başladım.
Sadece gitarist diye mi kaldı? Ya Han kanal burada.
Ben tekrar başladım.
Abicim sen şey olarak Tommy Jarvis döndün.
Kanka Tommy Jarvis oldun.
Oo.
Kaç tane Tommy Jarvis var ya?
Bir tane.
Lan o.
Ben çok ben Çomi Çörvüs oldum ya.
Tommy Bey.
Abi gitarist ne yapıyor ya?
Bunu öldüreceğim onu, öldüreceğim onu. Kafasını kıracağım.
Bekliyorum kardeşim.
Sen misin bu?
He benim.
Gel buraya gel.
Hadi öldür lan beni yiyorsa.
Baba <laughs> bak bıçak atıyor.
Öldür lan yiyorsa. He öldür lan. Bıçak, bıçakla mı korkacağım oğlum? Öldür lan.
Orada dur lan sen.
Orada dur lan.
Allah nereye, nereden çıkacağım lan?
Duruyor zaten.
Oha. Abi. Abi hayır gelme.
Lan
Aa.
Za.
çakal ya.
Gerizekalı.
Boşa niye sıktın?
Boşa, boşa sıktım valla.
Arkadaşlar şu arabayı yapabilir miyiz artık? Ben ben Jolly Joylerson olarak geldim buraya.
Neredesin sen?
Ya evden çıkacak yer yok.
Kanka haritada anahtarı görüyorsunuzdur. Ha, anahtarı alın.
Lan bu öbür tarafa nasıl geçeceğim ben?
Gördüm anahtarı.
Abi beni gördü mü saklandığım yere?
Tamam alın kanka anahtarı.
Evin içinde saklandığım yeri gördü mü?
Neredesin gitarist ya?
Anam Mert ne güzel yüzüyorsun kardeşim. Aha Mert.
Kanka aldım.
Ulan helal lan.
Kanka tabii benim üzerimde
Oradan yüzsem kaçamıyor muyum ya?
<laughs> O an oradan yüzden kaçamıyorum.
kalmıyor. Yok kaçamıyorsun kanka keşke.
Oğlum yüzeyim işte, ne olacak? O kadar korkmuşum yani.
Hadi hadi iyisin.
Ben gitarist kaçtı ya.
Araba da hakikaten şeyin nikahındaymış.
Evet maalesef.
O değil, içinde ne benzin var ne akü var, hiçbir şey yok.
Beyler arabanın oradayım.
Baba. Baba akü yok. E, akü yoksa biz ne yapacağız?
Nasıl yok?
Ne, ne şeye gidiyoruz yani oraya?
Vay gitaristim kan kaybından gidecek ya.
Ah çok kötüyüm. Benim suratımı görüyor musun eso?
<laughs> Görüyorum abi.
eso benim surata bir baksana.
<laughs>
Ah çok korkunç. Nasıl bir canavardı bu yo?
Yo.
Yo bu ne yo?
Oğlum geldi.
Lan!
Gel buraya gel gel.
Neredesin oğlum, ben seni görmüyorum. Dur oğlum, polisler geliyor, polisler.
Aha geldi geldi.
Allah.
Polisler nerede lan?
Tuttular
Allah.
Bas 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 bas
Beyler.
Hmm.
bas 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 bas.
Allah. Gideriz gidiyor. Beyler.
Ay.
Sen miydin benimle uğraşan?
Of.
Evet. He, ağzım suratına kusarım ha.
Yok. Sana dert.
Şeyler nerede lan? Polisler nerede?
Daha gelmediler.
Bu gelmedi. İki dakika var kanka.
Daha bir dakika.
Nereden çıkacakları belli oluyor mu?
Saniye.
Aa, yok kanki.
Hayır.
Sirenlere gitmen gerekiyor.
Kim kaldı abi?
Işıkları görüyorsun.
Kim kaldı da kimseyi öldüremedi ki.
Öldüm.
İki kişi öldürdüm, iki kişi kaçtınız.
Kanka. Lan.
Yani
Vallahi daha dört kişi o oyunda. Hala dört kişi var.
Dört kişi oyunda lan da.
<laughs> Aynen.
Hey gidi Tommy Jarvis ya.
Hı hı.
Hey gidi Johnny Jones ya.
<laughs> Oğuz ne yapıyor? Oğuz'u çok merak ediyorum.
<laughs> Oğuz tur.
Oğuz sen ne yapıyorsun abi?
Oğuz orman turu yapıyor.
Harbiden geziyor ormanda falan, suratını bak kanatmış falan.
Gördüm onu.
Jason yok ki oğlum bu ormanda <laughs> abi. Ben inanmıyorum. Jason diye bir şey yok aslında.
Mert niye altına yapmış gibi yürüyor?
Ha.
Kardeşim sana ne?
<laughs>
ya Tommy Jarvis'e bakar mısın? Saklanıyor ya.
Ya. <laughs>
Allah.
Oğlum sen Jason'ı dört kere öldürmüş adamsın.
Beklediğini yapamıyor.
Kardeşim bir
Saklanamazsın.
oğlum öldürdüm dediniz geldi işte ya.
Kardeşim elindeki silah kafasına sık, ölür o zaten.
Gel lan.
Bek.
Gel lan.
Yaklaşmasını bekle, yaklaşmasını bekle.
Bekle.
Gel lan.
Bak şimdi zaten yerdeki tuzağa takılacak şimdi yine.
Vur lan.
<laughs> Kaçtı.
O.
Oha! <laughs> Hareket
Oo, çok sert.
Ya böyle şey mi yaparsınız işte, adam combo yaptı.
mükemmeldi.
<laughs> Nereye kaçtı lan o?
Mehmet. Mehmet mükemmeldin abi.
Yalnız Tommy Jarvis'in kaçışa bak, turboya bağladım.
<laughs> Ben böyle kaçan bir Tommy, Tommy Jarvis görmedim.
Kapıyı kapattı.
Gemi de suratına.
Ha kilitledi bir de.
Hissettim. Kapıyı kapattı. Beyler polis geldi. Kaçın.
Polis mi
Aynen
Aa aynen.
geldi?
aynen geldi geldi kaçın.
Oğuz polis geldi. Go go. Ana Oğuz.
Ne oldu kanka?
Kanki neredesin oğlum?
Oğlum neredeyim?
Lan yakınında değil mi onun ev?
Polis bana şaşı diyor mu? Etmiyor değil mi?
Ediyor abi.
Nasıl ediyor lan?
O dibine girersen polis taşı diyor.
Bulmuşsun Jason'ın evini. Aha
Ya idare ediyoruz.
Aha.
bak, aha orada. Aha. Ay çok heyecanlı.
Oğuz gir gir.
Abi bu yanlış yere gidiyor değil mi en son sarı kafa? Polis falan yok orada.
Evet. Aynen yanlışa gidiyor. Abi.
Aa.
Of.
Of çok iyi ya.
Abi çok iyi hakikaten ha.
Ne oldu lan?
<laughs> Ne oldu abi?
Bir şey olmadı bebeğim.
<laughs>
Oğuz bir tuş çıkacak, tamam mı?
Ne tuşu lan? Ben de tuşmuş.
<laughs>
Kaçıyor lan bu karı.
Oo abi Tommy Jarvis var ya şu an yemin ediyorum kahramanlık yaptı ha Mert.
Ay.
Abi, abi polislere gidiyor.
Aynen.
üç, Oğuz üçü kaçıyor lan zaten.
Yani ben, ben Jason annesi rolünde kalırım burada, bir şey olmaz.
Bırakın beni.
Aha ışınlandı. Of.
Aa, Mert'e girdi.
Ya sen kimsin lan?
Ay.
Oğlum senin kaç mermin var?
Kimsin lan sen, gel.
Bence Jason'da fazla oynuyorlar, <laughs> ölecekler.
Görüntümü bozma oğlum.
Abi çok kötü durumdasın ha. Fena kanıyorum Mert.
Kaçarım oğlum ben.
Oğuz nerede?
Abi ateş edeydin öyle kaçırdın.
Oğuz polislere kanka hadi.
Aa!
Haydi olsaydı olsaydı.
Aha kaçtı. Helal.
Ya ya.
Sen kimsin lan? Sen kimsin?
Ulan var ya Tommy. Ulan Tommy. Boynuma soktu. Hepsi kaçtı mı?
Jason.
Yo, arkandalar.
Jason tanıdık biri geliyor Jason.
Çatapat attılar.
<laughs> Çatapat Ahmet. Aa, silah aldı.
Lan versene onu.
Silah aldı.
Lan oğlum yapmayın lan yapmayın.
Aa, bir de Oğuz da geliyor.
Ay Jason kaçtı.
Yine vurdu.
Ulan no, aha düştü. Maskesi düştü.
Oğuz hadi. Hadi öldürün Jason'ı.
Ana maskemi düşürdüler.
Ulan Jason'ın suratını gördünüz mü? Estetik, estetikli.
Mert Mert sık, Mert sık, öldür, Mert öldür, sık.
Aha, öldür öldür. Mert, Mert öldür. Mert,
Aha.
Sık.
hayır.
Oo.
Hayır ondan değil.
Oğlum ne yapıyorsunuz?
Ya ne yaptın?
Kılıçla vuracaktın.
Abi ne yaptınız?
Neyse.
Kılıçla mı vuracaktık ben
Allah.
Evet.
bilmiyorum oğlum.
Ölüyorum.
Az daha Jason'ı öldürüyorlar da.
Vallahi lan. Oğlum Jason suratına estetik yaptırmış, görüyor musun?
Oğuz kaç kaç.
Ben kaçtım lan.
Kaçtı. Oğuz kaçtı.
Diyorum ya.
Mert kaçtı.
Evet süper.
Lan
Oğlum
Tamam ilk bu ikisi
Mert.
bunlar benim maskemi düşürdü.
zaten bizden değil. Çok da umurumuzda değil.
Kanka bilmiyordum bilmiyordum.
Kanka ben ölüyorum. Bunlar beni öldürecek.
Bilsem
Ne yapıyor lan?
çatapat attılar.
Abi Jason'ın suratına baksana. Gitme oraya, polis vurur, gitme.
Jason. Jason gayet yakışıklı bence.
Aha.
Ya öbürü vurdu ya.
Güzel.
Sen ama yani.
Çatapat Ahmet'in selamı var.
Oğlum oynuyor bunlar benimle ya.
Kaçtı. Tek o kaldı. Ha.
Kanka öldürürsün hadi.
Mehmet tek o kaldı Mehmet.
Tamam evet.
Sene bu sene.
Oha.
Uuu dağıldı ve evet o da gidiyor.
Abi valla yorumsuz adamlar iyi oynadı yani. Şimdi yalan yok.
Güzeldi.
Abi tam Jason'ı öldürecektim videoda.
Vallahi.
Baba koşuyor.
Oğlum çok tipsiz bu ya.
Aa, polis kafa çekti.
Öldü gerçi baksana.
<laughs> Gitti.
<laughs> Jason öldü beyler.
Evet
Zorlamaya gerek yok.
Abi acemiliğime gitti ya, acemiliğime.
arkadaşlar. Ya Mehmet bence acem acemiliğine göre gayet iyiydin abi.
Ölmez dediler, öldü.
Sıkıntı yok bence, ben sana söyleyeyim yani. İlk defa Jason oldum ve iyiydin yani, kötü değildin.
Eyvallah bro.
Ev,
Annem şimdi gidiyorum yanına, annem dövecek
Maskeyi
eve gidiyorsun da evde annen
beni.
nerede aldın lan? Kırdık biz onu.
yok artık.
Annem bence seni eve almamış.
Bak eve gitmiyor zaten, gördünüz mü?
Aynen.
Yüzü yok eve gitmedi.
Evet arkadaşlar, videoda neredeyse bir ilki başarıyorduk. Jason'ı öldürüyorduk ama başaramadık. Olsun, bir dahaki sefer inşallah. O zaman helal olsun kanka, kazayı iyi buldum vallahi.
Eyvallah kanka.
Kazak ne işe yarıyor kanka?
Kanka kazak senin, sen onu annesi zannediyorsun. Şey yapmıyor, seni etkiliyor bir şekilde.
Anladım.
Aynen. Ya kazak işte.
Kazak işte. Kazak Türkleri yok mu oğlum?
Eski bir kazak. Kurt kazak. İzlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Ben de size like atmayı ve kanallarımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize hoşçakalın.